Herkes arkadaşlar. Facecam'i kapatalım. Heh. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars macerası oynayacağız. Evet. <laughs> Arkadaşlar bu arada saat 8'de Deniz macerası başlayacak 8'de. Az önce videosunu yapamadım da zaten ben oynayacağım yine. Arkadaşlar oynayacağım. Daha yani 100 abone var. Ya daha 6 kanalı yaptık ya. Hadi sonunda. Arkadaşlar bu arada çok internet. Ama 2 gün sonra Last of Us Part 2 bir şey bir sus.
Abi sonra da ben yanına deneyebilir miyim?
Arkadaşlar ya 2 gün sonra Last of Us Part 2'yi çekeceğiz. Yarın Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Benim normalde tablette bir hesabım var 10.000 kupa. Ya bu neden açılmıyor? Ne yapalım? Video izleyelim. Arkadaşlar durun. Çok güzel bir şey var. Arkadaşlar benim gibi YouTuber olmak istiyorsunuz. Hem de ücretsiz mi istiyorsunuz? İstiyorsanız. Hayır. Allah. Arkadaşlar ne yapacaksın? Ne oluyor lan? He.
Ga.
Video durmamış. Peki bir sus.
O neydi?
Arkadaşlar şimdi ne yapacaksınız? Şurada gördüğünüz mobizen. Mobizen arkadaşlar. Mobizen'i yükleyeceksiniz. Tamam mı? O kadar yani. Böyle yapacaksınız. Bitecek. Ve oh no. Ne haber la? <laughs> Bay bay. <laughs> Ay yanlış yere girdim. Arkadaşlar yalnız ben bu TT1'de Allah Allah 7 dakika kalmış, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar ama yalnız 15-15'er dakikalı yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir videoyu bitirip bir video atacağım. Bir videoyu bitirip bir video atacağım. Deniz macerasında hepsini izleyin, bence çok güzel bir şey olacak. Bu arada lütfen kanala abone olun. Yani şu anda 0 abonem var ya. 0 abonem var ya. Bana da yazık ya.
Değil mi ya? Bana yazık. Bana yazık. Abonem yok yok. Şurada sıfıra bakın.
Oo, seninki böyleymiş.
Şu andaki videolarım abi bakamıyorum. Ama 3 tane oldu şu ana kadar. Bir saat önce şunu çektim. Görün. Oğlum hadi.
Oğlum hadi artık ya.
Başla. Nasıl sen neden konuşuyorsun? Hadi hadi baş. Ya ne yapıyorsun? Hadi başla lan. Hadi başla. Tamam. Ya sus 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 sus. Video yükleyecek, yüklüyorum şu anda ya. Video yüklüyorum, video video. Arkadaşlar video açılabilirse. Şeker yapma. Bırak. Ya artık açıl. Ya delireceğim. Neyse arkadaşlar.
Ben de delirdim.
Peki bir sus. Neyse abi. Açılmıyor. Tamam arkadaşlar. Deniz macerasını az önce sonra videosunu çekeceğim arkadaşlar. Mutlaka gelin ve kanala abone olun. Bay bay.